Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz. Bir günde bildiğiniz gibi ne yapacağız arkadaşlar? Bir günlerim Evli Nur oynayacağız. İşte tam önünüzde yazılıyor. Ve burada da küçük bir şekilde bir nokta sekiz bir nokta bir diyorum ya. bir nokta sekiz nokta altı. Niye? Biliyorsun dokuz yüz dokuz yüz nokta yapsan oyun çöker. Neyse hadi bakalım. Hayalet ne? Aha şey ilk önce hayaletle oynayalım. Bakalım hayalet neymiş. Hayalette hiç diyor kulaklık kapımdasın. Nah takarım. Ben benim kulaklığım mı var hiç? Ay şimdi bir saniye bekleyin, geliyorum. Evet. Ne yapıyor? Evet, araba geldi. Kapıyı açtı. O da oraya gidiyor, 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 gidiyor. Oradan bir cadı görüyor. Sonra araba korkusunda sıçıp batıp gidiyor. Sonra da on, sonra da şey, e, Grandpa da kafasını çekiş vuruyor. Altını sıçmış gibi batırıyor anasını satayım. Öyle güzel fanteziyi verdim ki artık küfür de edebilmiyorum. Evet, buralardan anasını satayım ne yazdıysa arkadaşlar. Üzgünüm ama bir dakika bekleyin, geliyor. Evet bakalım buradan neler var. Burada fotolar var gene. Burada çizilmiş. O bismillah. Okay, goodbye. <laughs> Ne oldu lan az önce? O beni niye tutmadı? Ee? Kardeşim. Tutsana oğlum. O yok. Yes. <laughs> Ya hiçbir şey yapmıyor anasını satayım. Buna bak. Of. Yes. Kapıya gidip. Yes. Yes, hadi gel. Gel biraz da arkana. Yes. Yes, hadi yes. <laughs> Yes. Yes, evet evet arkana. Oh. Evet, burası neresi? Aa, burada bir tane dolap var. Oo. Dolapta çekmece. Lan beni niye takip ediyor? Parayı alıp gideceğim. Sanki kasıtlık istiyoruz. Lan oyun o kadar çok iyi ki artık. İçeride kal lan, mahpusa tıklatacağım seni. Kapıyı açarsa kapatın. Kapat ama bastım bastım olmadı. E, bu takip etmiyor. E, burada bir, bir tane fotoğraf var. What the fuck?
Bunların ne anlamı? Bunlar galiba sınıftakiler aynı bu hıyara benziyor. Aynı bu hıyara benziyorlar. Evet. Oo, bu ne? Bunu alabiliyoruz mu? Bir dakika arkadaşlar, böyle rahatsız oluyor. Şöyle. Hop. Bir dakika, o canavarı buraya çekelim. Bakalım e, gözlere zaten kör olacak mı? Granny'de oynadığım gözü kör etmiştim. Bakalım. Bakalım abi. E. Yo, bu böyle yapıyor. Bak bu kusmadı, zat yapmadı. E o zaman bu işe yaramaz. Bakalım. Ya biz korku oyunu oynamaya çalışıyoruz. Biz burada hayalet oynuyoruz anasını satayım. Ya çık. Çık tekrar başlayalım ya gerçi. Ya şöyle çık oğlum. Evet ne hayır. Hayrı da beyaza hayrın. Bismillah. Hayrı ne oğlum? Neyse. He oyna. Tamam oyna. Biz mal değiliz. Tamam play, play, play olsaydı neyse. Kolay evet, ben çünkü zor da oynayamıyorum. Zor oynadığım zaman video kötü oluyor. O yüzden ben kolay seçtim. Evet bir tane taksi gidiyor. Buradan bir tane kimse kapatı kapatıyor. Nömresinde otuz bir yazılıyor. Keşke üç yüz otuz bir yazılsaydı. Çok çok. Neyse. Evet böyle adam geliyor. Adam, bu adam uşak boydu oğlum. on beş yaşında oğlum bu. Evet bakalım ön kapıdan çıkıyor. Niye baba oğlum ön kapıdan çıkıyor? Evet orada bir cadı görüyoruz. Gene araba sıçıp altına ka- gene kaçıyor. Sonra onun kafasına vuruyor. Çocuk da altına sıçmış gibi yere düşüyor. Bu kadar. <laughs> Neyse abartmayalım da. Evet birinci gün. Oh! Sonunda normal normal başlayabiliriz. Korkunç oyunlar oynuyorum da yani. Korkunç oyun oyna zevkli de değil anasını satayım. Bu oyunda nasıl kaçacak da kaç, nasıl kaçacağız da onu da bilmiyorum anasını satayım. Ne yapıyor lan bu? Hey. Lan bak buraya. Şerefsiz. Terbiyesiz. Bak buraya. Ne dalga geçmeyelim de bir dakika gelecek harbi. Ne öyle? <laughs> Kaç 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 kaç. Buradan mı geliyor? Lan ne oluyor? Canavar az kalsın görmüştü la. Harbi buradan gelirse buradan giderim he. Yani bir dakika burada bir aa imposter bir imposter. Nerede oğlum? Şerefsiz.
Uy, bir yer açtık. Kapattım. Bir dakika, açabiliyor muyum? Yok he, açabiliyormuş. Okey. Burası neresi? Burası aşağı iniyor. Okey. Bunu mu koyacağız? Bunu koymamışız. Bunu mu koyacağız? Yo. Abi bu ne işe yarıyor? Belki bunu roket edeceğim bir şeyim bulduk da neyse ne. Ekran o kadar karaldı ki hiç görebiliyor muyum? Bok gibi. Harbi buradayız. Esim vallahi zannettim sopası lan. Bu ne işe yarayacak ki? Bu ne işe yarıyor? <laughs> Hayır, hiçbir şey yaramıyor, hiçbir şey. Ama iki defa bastım diye öldüm. Ben bir defa bassaydım o gidip o gider idi. İki defa bastım. Ama e, dolap açıp onda da görebilirdi. O mantıklı. Ya hadi geç geç bildik ya. Min defa da bunu ya harbi okuyalım bakalım. Ee, arkadaşlar bir saniye bekleyin. Ne oluyor ya? Gürültü oluyor anasını satayım. Bir saniye bekleyin. Ha, geldim arkadaş. Geldim arkadaşlar. Burada yazıyor ki iyi olacağım. Ben çok ben çok ne ya? Ben ne, ne, ne yazıyor ya? John Johnny ya ben Johnny Johnny John John Johnny John Johnny sana gelsin bir tane Donny ve iyi olacağım. Senin iyi olacağın tepene koyayım. Ya bunu da gördüğüm zamanlarda geç bakalım. Harbi bunu da al lan. Boş boşuna koydun. Buraya ne için kolunu yaptırmışsınız? Bakalım bu ne? Nerede? Harbi söyleyeyim ya. Oh, buradaymış. Bir dakika, o gelir mi? Hayır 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 hayır. Ek, oradan sarı bir şey düştü anasını satayım. Son gün. Abi Granny'de beş gün oluyor. Bir defasında yemin ederim bir defasında tamamlamıştım. Yemin ederim videosunu çekip gösterdim ama çekeceği zaman da olmadı hiç. Ve yerde. <sighs> Gene aynı. Buraya mı geliyor? Şerefsiz. Yatağın altına gir. Ya. Giremiyorum.
Yeminle buradan gelmez ki. Yeminle buradan geldi lan. Burayı niye açamıyorsun? Arka Arka taraf diyor ki arka tarafta kapalı. Ha. Tamam, arka tarafta kapalıymış. Bir tane yıksak ne olacak ki? Oraya gideceğim, bir tane oradan gelir. Oradan. Oha! Gel lan gel. Wow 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 hey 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 hey. What the fuck, hey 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 hey. Oha ki gelir. Shit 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 chill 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 chill. Of, sonunda kurtulduk. Besbere yaptım anasını. <laughs> Az kalsın. Wow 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 wow. Tuvalette sıçmasın lan sakın. <laughs> Tuvalette tuvalette sıçarsa bu çıkar lan direkt. Hadi kapıyı aç gir. Uğruna hayır. <laughs> Neyse. Bir daha görünürsem saklanayım mı? Bakalım. Hey. Wow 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 hey, hey, şaka yaptım, şaka şaka. <laughs> Buraya girdiğimi gördüyse yüzde yüz dolapta olmayı, dolapta olduğumu bilecek. Wow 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 hey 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 dolapta değilim, hey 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 baba oradayım oradayım baba, parmağımı çıkarıp gösterirsem yüzde yüz görür. Gitti mi? Oh. Buradan girmek yerine buradan girelim la. Akıllı fikir. Bunu, bunu kim yaparsa ya buradan girsin adam. Niye buradan çıkıyorsunuz ki? Adama görüneyim mi? Bak büyük anne. Büyük anne. Çay yap. Bakayım nerede? Harbi göremiyorum ya. Evet. <gasps> Buradaymış, buradaymış. Kaç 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 kaç. Lan burası değil. Kaç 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 koş koş koş. Kapını açtığını açtığını bilmesin he. E bir saat böyle bekleyeceğiz mi? Muhammed Muhammed yok mu ya? He geldi.
Okey, bye bye. <laughs> Ne, ne yaptı ki? Hiçbir şey yapmadı anasını satayım. Nerede? Oho, ee, kapıyı aç. Kilitli, kilitli anasını satayım, gene geliyor. Anasını satayım. Lütfen buraya gelmesin. Yeminle buraya mı gelir? La, la zannettim burada. Keşke eğilme modu olmasaydı, o zaman burada durabilirdik he. Büyük annenin hiç eğilme modu olmasaydı o zaman kolay olurdu yenmesi. Hiç kolay. Hayır, hayır, hayır. Ha. Lan! Kaldı oldu. Yemin ederim glitch yaptım. Glitch yaptım. Yemin ederim glitch yaptım. Baba baba gelmiyor, gelmiyor. Bak yemin ederim glitch yaptım. Hiçbir şey yapmıyor. Bak sadece ooo, yürüyüşüne bak. Yürüyüşü ne güzel oğlum. Sanki Trump'ın tam sanki drop oğlum. <laughs> Yürüyüşüne bakar mısın? <laughs> Oğlum elindekine ne oluyor? Wow, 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 wow. Elimdekine bir şeyler oluyor ama. Ne bileyim oğlum. Abi glitch yaptım. Hala burada gelmiyor mu? Ayağa kalksam da bıraksam. Gelmiyor. Evet galiba. Galiba başka çare yok. Öldürmemiz ki. <laughs> Pas attım yemin. Yeminle pas attım oğlum. <laughs> Hareket hareket çekerek pas attım oğlum. Nah hareketi. Harbi. Çıkmayayım. <clears throat> Buradayım ben. Reis nasılsın? Yürüyüş güzel mi? Çekişlerinde İsmail vurmaya gidiyorsun dayının ha? Dayı dedesin yüzük yerine sana İsmail yüzüğü verir he. Yemin ederim.
Abi harbi glitch yaptım, hiç gelmiyor. Bak bug oldu orada bak. Gelmiyor ya. Anasını satayım, bir sıkıştı orada, götü bir sıkıştı. Ne oldu oğlum orada? Arkası sıkıştı galiba oğlum, orada çıkmıyor oradan. Arkadaşlar ben ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Yapanlar varsa like atsın he. Çünkü gelmiyor anasını satayım. <laughs> Bakar mısın abi, hiç gelmiyor. Glitch yaptım, onu yaptım, bunu yaptım anasını satayım. Hiç gelmiyor. Gelmiyor. Gelmiyor ya. Niye gelmiyorsun? Tamam hadi kendimizi öldürelim de. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Diyor ki yayını, hayır devam et. Hadi. Evet. Kalktık. Büyük anne. O da var. Boş. Oyun bitti. Game over yapsaydın oğlum. Green'inki öyle kanlı kanlı ki sen öyle de yapmazsın. Neyse ya. Neyse arkadaşlar bu kadar neyse arkadaşlar bu kadar videomuz yeterli. Umarım like atıp kanalımıza abone olmuşsunuzdur. Ee, neyse hadi hoşça kalın. Bay bay.